Teknoloji oyununun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ın ilk izlenim videosunu çekeceğim. Hemen oyunumuza girelim. Yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk izlenim videosunu çekiyorum. Beğeniler gelirse, abone olursanız bunun serisini çekeceğim. Çok güzel bir oyun. Siz de isterseniz serisini çekeceğim. Yorumlara yazarsınız. Ya da beğenirsiniz. Oyunun yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar video çektiğim için çok kasıyor. Ondan internetim, internet de yavaş. Şuna tamam diyelim. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Bu yeni köyün çok sevimli değil mi? Burada hayat harika olurdu ancak. Ahar, bu da ne? Bir sefil insan daha. Olamaz, goblin sürüsü. Çabuk, köyü savunmak için bir top hazırlayalım. Dükkana girelim arkadaşlar. Şuradan topu alalım. Kabul edelim. Şimdi bitir diyelim. Har, işte buradalar. Goblin sürüsü saldır. Gelsinler arkadaşlar. Şimdi onları nasıl yeneceğiz göreceksiniz. Zaten iki kişiler. Şöyle onu da öldürsün. Evet, öldürdü. Uf, bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Bir şey değil. Köyü bir çayır altında üzerine inşa ettik. Bu sayede top zamanla kendi kendine onarılacak. Oo, güzelmiş. Fil dişi kuleleri, büyücüler bize yardıma geldiler. Haydi goblin kampına yok edelim. Şöyle saldırı diyelim arkadaşlar. Şurada birlik bırakalım. Şöyle birlikleri koyalım. Askerlerimiz saldırsın. Arkadaşlar şu sağ en üstte para ve iksirler var. Ee, goblinler saldırıcı, saldırdıkça onlar yükseliyor. üç yıldızla geçtik. Çok iyi bir zafer. Hemen evimize dönelim. Vay, iyi iş. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Tamam, getirelim. Şöyle dükkana tıklayalım. İnşaatçı kulübesi diyelim. İnşaatçı kulübesini şuraya koyalım arkadaşlar. İksir birliklerini eğitmek, eğitmek ve birçok yapı inşa etmek için gereklidir. Şöyle dükkan. İksir toplayıcı.
Şuraya koyalım. Şimdi bitir diyelim. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir depolayabiliyor. Şöyle iksir deposu da alalım. Hemen yanına koyalım. Bunu da şimdi bitir diyelim. Altın rezervinizi saklamak için de güvenli bir yer gerekiyor. Şöyle dükkan tıklayalım. Altın deposunu şey yapalım. Şuraya kuralım arkadaşlar. Şimdi bitir diyelim. Har altın, biz goblinler alt, altını çok severiz. Sev, şef, bu goblinleri savaşmak için bir ordu lazım. Haydi kışla inşa edelim. Şuraya basalım, kışla diyelim. Şuraya kuralım. Şimdi bitir diyelim. Birlik eğitelim. Basılı tutun diyor. Şöyle basılı tutalım. yirmi tane eğitiyor. Şimdi bitir yapalım. İyi iş. Haydi yeşil popolara tekmeyi basalım. <laughs> Basalım arkadaşlar popolarını tekmeyi. Goblin ormanına saldıracağız. Bugün ee, Goblin eldiveni ya da Kayalık Hisar'a kadar ee, video çekebileceğim. Şöyle saldır diyelim. Şuradan birlik eğitelim. Şöyle hepsini bırakayım askerlerim. Saldırsınlar. Saldırın askerler. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun değil mi? Şöyle üç yıldızda yine geçiyoruz. Muhteşem bir zafer, eve dönelim. Şahane bir savaştı bu. Tarihimizde nasıl bilineceksin? Yani çok iyi bilineceğim. Şöyle teknoloji oyun. Goblinler altımızda altında. Şimdi belediye binamızı yükseltebiliriz. Böyle şöyle yükselt diyelim. Şimdi bitir diyelim. İyi işte, belediye binasını yükseltmenin sayesinde şimdi yeni binalar inşa edebilirsin. Eğer kapışmak için yeni müsabakalar ararsan buraya dokunarak bana sor. Soralım bakalım. Tamam, hiçbir şey demiyorsun. Şef, kesinlikle ne yaptığını biliyorsun. Tüm köy sana güvenilir. Sağ ol kardeşim. Şimdi şöyle bir saldıralım yine. Önce biraz birlik eğitelim. Arkadaşlar ikinci bölümde ikinci seviyeye şey ulaşacağım herhalde. Onun için şu askerlerin yanındaki kadın karakterlerden şey yapacağım. Şöyle hemen saldır diyelim. Goblin karakoluna saldıracağız. Saldıralım. Şuradan eğitelim birlik. Saldırın askerler. Şöyle paraları da iksirleri de toplayalım.
Topa gidin. Topu da yok etsinler. Savaşı biz kazanacağız. Evet, yine üç yıldızla bir zafer kazanıyoruz. Çok iyi bir zafer. Evimize dönelim. Şöyle dükkan diyelim. Kaynak. Altın madeni, bunları hazine. Hazine de değil. Ordu muydu arkadaşlar? Ordu da değil. Ben bir şey, savunma olabilir. Heh, okçu kulesi inşa edelim. Şuraya okçu kulesi yapalım. Bu elli dokuz saniyede olacakmış. elli dokuz saniyede olsun. Şöyle birlik eğitelim. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Şuradan kışlayı yükseltelim arkadaşlar. Yükselte bastım. Yükseltince şu ka- kadın karakter açılacak. Şöyle yükseltelim. on dört dakikada olacak. Ben şimdi hemen bitir diyorum. Evet. İkinci seviye atladık. Şöyle birlik eğite basalım. Bu sefer bunlardan eğitelim bakalım. Şöyle yirmi kişi eğitebiliyoruz. yirmi kişi eğittim. Saldır diyelim. Kayalık Hisar'a saldıracağız. İnşallah bunu da üç yıldızda tamamlarız. Şimdi nereden saldırsınlar? Şuradan saldırsınlar arkadaşlar. Oo, bunlar okçuymuş arkadaşlar. Ben okçu olduklarını bilmiyordum. Okçu oldukları için toplara görünmeyecekler bile. Çok iyi bir şeymiş arkadaşlar. Ben bunlardan asker yaratacağım hep. Şöyle o topları da saldırsın. Evet arkadaşlar, üç yıldızda yine tamamladık. Evimize dönelim. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Ama bugünlük bu kadar diyorum. Şöyle saldıra bir basalım. Önce birlik eğitmen gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle eğitelim hemen. Saldır diyeyim. Arkadaşlar ikinci bölümümüzde Goblin eldiveni, toplu hücum, iki dumanlı namlu altına hücuma kadar saldıracağım. Sonraki üçüncü bölümde ise başka dünya, çok oyunculu dünyada oynayacağım. Yani başka birilerinin kalelerine saldıracağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videomu beğenirseniz, kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.